Balıkesir Adliyesinde çocuk mahkemesinin önünde bir bayan sinir krizi geçirdi.
Yok yok.
Şimdi o
Baba hangileri cevap versin?
tedavisi yapılıyor adliyenin içinde.
Osman sen şunu nasıl birinci icrada adamın olmaz onu anlamadım.
Bekle de gidelim. Konuşuverelim ama.
Siker atar vallahi.
Bir bakayım.
Ne? Siker atar. Osman gel oraya.
Şunu bir bakayım. Mehmet. Doktor hastaneye götürülüp götürülmeyeceğinin kararını verecek. Sanıyorum bayanın bir duruşması vardı veya çocuğunun. Çocuk mahkemesinin önünde bu bayan sinir krizleri geçirdi. Ambulansı haber verdik. 155'i aradık, ambulans. Evet, bayanı getiriyorlar. Sinir krizi geçirdi bayan. Adliye görevlileriyle birlikte bayan adliyeye götürülüyor, hastaneye götürülecek.
Tedavi gör. Benim kart verin abi. Bir şey olursa benim alayım.
Tamam. Alayım ben kartını.
112'yi aradık. 112 4 kez bekleyin bekleyin dedi. 155'i arayarak hemen 112 aranmasını sağladık. Sinir krizi geçiren bayan hastaneye kaldırılıyor. Çocuk mahkemesi önünde sinir krizi geçiren bayan
112 tarafından gerekli müdahale yapıldı.
Şunu alır mısın?
İstemiyorum.
Hastaneye kaldırılıyor.
Hiç daha bilmiyorum ki.
Ben haber verdim şeye. Ben haber verdim. 112 arıyorum, cevap vermiyor. 155 aradım, hemen geldi. 155 beni aradı tekrar, bu nedir diye.
Nedir abi konu?
Sinir krizi geçirdi. Çocuğun duruşması var. Vardı demek ki bayanın.
Sinir krizi geçirdi bayan.
Osman Bey, gerçekten de haberlerinizden duyarlı olmanız, 155'i aramanız, 112'yi aramanız bu bir vatandaşlık görevidir. Gerekse bu vatandaşlara, gerekse her konuda duyarlılığınızdan dolayı bir vatandaş olarak gerçekten de size teşekkür ediyorum.
Sağ olun canım.
Adliyenin hızlı ve süper bir fotoğrafçısı diyebiliriz yani. Osman Bey'den Allah razı olsun. İlk arayan Osman Yurdusev'dir efendim.
Bir de giderken çekerken çekiyor. Allah Allah, daha neyi bekliyorlar ya?
Abi işte ambulansın biraz.
Daha neyi bekliyorlar abi? Değil mi?
Ama tabii ki biraz gecikti bu konuda. Zaten bayan yaygın battaniyeli çıktı bir şekilde.
Evet. Ben haber verdim ya.